Ya Allah beş vakit kılarsam farzları yerine getirmiş oluyor muyum? Oluyorsun. Bir de vacip var, vitir. Tamam. Peki ben sünnetleri kılmasam cehenneme gider miyim? Gitmezsin. Zarar eder miyim? Çok zarar edersin. Çünkü cennete girdiğinde en yüksek dereceleri çoğunu kaçırırsın. Faziletli amellerden dolayı. Ama o da ne diyor? Ya ben cennete gireyim de çöpçü olsam bile kurtarırız. E cennette çöp yok ki çöpçülük olsun. Yani cennete kapağı atayım ama yüksek derecelerde gözüm yok. Çünkü ahirete imanı zayıf. Beş on gün kalacak mı kalmayacak mı belli olmadığı bu dünyada en yükseği için çalışıyor. Sonsuz kalacağına iman ettiği ahirette bak sonsuz ölüm yok. Sonsuz yaşayacak ya. O ahiret için ya ben cehenneme girmeyelim de farzları da vacibi de yerine getirelim de sünnetleri yapmasak da olur falan diyerekten ahiretin kârlarını kaçırmaya razı oluyor. Bir Müslüman, ahirete inanan, şüphesiz iman eden bir Müslümanın işi midir bu? Yakışan bir şey mi buna? Halbuki dünyada kesin peşin kar var, riskli iş var. Bunlara aynı mı yatırım yapıyor? Kesin kar gelen yerden hiçbir şey esirgemiyor. Kesin. Ama veresiye iş, riskli iş, oraya yatırım az yapıyor. Şimdi burada yatırım yapılmakta neresi riskli? Dünya riskli. Her an ölebiliyorsun. Veyahut ölmesen de depremde kırk tane daire apartmanın var. Veyahut da kırk tane apartmanın var. Sabaha fakir çıkıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun AFAD çadırına, ekmek var mı, su var mı diyorsun. Halbuki dördü on sekiz geçe, dördü on sekiz geçe fukara oldu bu kadar millet. Ne zenginler fukara oldu. Ama dördü on beş geçe bunlar zengin idi. on beş geçeyle on yedi geçe, on sekiz geçe arasında üç dakika var. Bir dakikada adam bütün malını mülkünü kaybedecek bir dünyadayız. Hiç ahirette böyle bir tehlike var mı? Yok. Niye aklını çalıştırmıyorsun o zaman?